yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da bugün federal hükümet ve eyalet hükümetleri yeni zirvede bir araya geldiler. Yeni önlemler görüşüldü ancak bu zirvede önlemlerin arttırılmamasına karar verildi. Bazı eyaletler gevşeme istiyordu, ona da vize çıkmadı. Özetle vatandaşları doğrudan ilgilendiren net bir kural değişikliği olmadı. Ne sıkılaşma ne de gevşeme var. Mevcut tüm kurallar aynen devam edecek. Peki hiçbir karar almamak için mi toplandılar? Hayır. Zirvede aşı zorunluluğunu tartıştılar. Şansölye ve eyalet başbakanları on sekiz yaşından büyükler için geçerli genel bir zorunluluktan yanalar. Yasa tasarısı önümüzdeki günlerde meclise gelebilir. Ayrıca P C R testlerinde kapasite sınırına ulaşılmak üzere, bu yüzden risk gruplarına öncelik tanınacak. Bu konudaki düzenlemeleri de Sağlık Bakanlığı takip edecek. Diğer taraftan kapasite de hızla arttırılacak. Robert Koch Enstitüsü iyileşme durumunu altı aydan üç aya düşürmüştü. Zirvede bu da onaylandı. Bir sonraki zirve on altı Şubat'ta yapılacak ama duruma göre öne de çekilebilir. Başbakan Scholz mevcut önlemlere bağlı kalarak Omikron'u iyi atlatmayı sağlamalıyız. Durum nasıl gelişecek henüz bilmiyoruz dedi. Vatandaşları dikkatli olmaya devam etmeye çağırdı. Büyük etkinliklerle ilgili olarak da dokuz Şubat'a kadar tek tip bir düzenleme yapılması planlanıyor. Ayrıca aşılama kampanyasına da hız verilecek. Almanya'da şu ana kadar altmış bir milyon kişi, nüfusun yüzde yetmiş üç nokta dördü iki doz aşılandı. Güçlendirici dozu yaptıranların sayısı kırk iki milyon, nüfusun yarısından biraz daha fazlası. Hessen Eyaleti Başbakanı Bouffier P C R testlerinde öncelik uygulamasını eleştirdi. Bu birçok kişinin güvenini sarstı dedi. Thüringen Başbakanı Ramelow da hayal kırıklığına uğrayan isimlerden biri. Mecklenburg-Vorpommern eyaleti de bu kararı eleştirdi. Sağlık Bakanı Lauterbach eleştirilerin odağında kuralların esnetilmesine karşı, çünkü Almanya Avrupa'da en yaşlı nüfusa sahip ülkelerden biri. Vakalarında Şubat'ta zirve yapmasını bekliyor bakan, ancak Şubat'tan sonra gevşeme adımları atılabilir görüşünde. Tabi virüs yeniden bir mutasyona uğramaz ve yeni bir dalga ortaya çıkmazsa diyor. Dünya Sağlık Örgütü de Omikron'un son varyant olmayacağını düşünenlerden Genel Direktör Ghebreyesus, salgında sona gelindiğini varsaymak tehlikeli, daha ölümcül bir varyantın ortaya çıkma potansiyeli çok gerçekçi diye konuştu. Bu arada Dünya Sağlık Örgütü'ne en çok maddi destek veren ülkenin de Almanya olduğu açıklandı. Almanya'da yeni vaka sayıları altmış üç bin olarak açıklandı bugün. Geçen hafta aynı güne göre otuz bin daha yüksek. İnsidans da sekiz yüz kırka ulaştı. En yüksek vaka oranı iki bin sekiz yüzde Berlin Mitte'de. Uzun süredir vakalar artıyor ama yoğun bakımlardaki hasta sayısı düşüyordu. Maalesef bugün yoğun bakım sayısı da yükseldi.
Elektrik fiyatları ise vakalardan daha hızlı artıyor. Verivox araştırmasına göre son on iki ayda Almanya'da elektrik fiyatları yüzde kırk arttı. Alman Ekonomi Enstitüsü de salgının maliyetini araştırdı. Buna göre salgın Almanya ekonomisine iki senede üç yüz elli milyar avroya mal oldu. Enstitü Omikron varyantıyla işlerin yeniden yoluna girebileceğini düşünüyor. Heidelberg Üniversitesi'nde bugün on sekiz yaşında bir Alman öğrenci uzun namlulu bir silahla ateş açtı. En az bir kişi hayatını kaybetti, dört kişi yaralandı. Saldırgan daha sonra kendi hayatına da son verdi. Polis silahın yurt dışından alındığını ve saldırının arkasında siyasi veya dini bir motivasyon bulunmadığını düşünüyor. Silah almak ne kadar kolaylaştı son dönemde. Çok yazık gerçekten. Hayat pamuk ipliğine bağlı. O öğrenciler üniversiteye kaydolduklarında kim bilir ne kadar sevindiler. Nereden bileceksiniz? Biri gelecek, kampüste sağa sola ateş açacak ve siz öleceksiniz, yaralanacaksınız. Umarım daha fazla can kaybı olmaz, bu olaylar da son bulur. Saksonya-Anhalt eyaletinde, Halle şehrinde bir camiye pompalı tüfekle ateş açtılar. Çok şükür kimseye bir şey olmadı, ölen yaralanan yok. Üstelik caminin hemen karşısındaki evden ateş açmışlar. Bu ne cüret, inanılmaz bir şey. Adam evde oturuyor, silahı alıyor, camiye ateş açıyor, yakalanacağını bile bile yapıyor bunu. Diğeri zaten kendini öldürüyor. Çok farklı iki olay ama şu iki şeyi konuşmamız lazım. Birincisi, insanlar bu noktaya nasıl geliyor? İkincisi, biz bu ülkede ne kadar güvendeyiz? Yurt dışından silah almış. Yurt dışından bir parça peynir getiren yakalanıyor havalimanında. Silah getiren nasıl yakalanmıyor? Demek ki bu işte bir sıkıntı var. Çok can sıkıcı haberler gerçekten. Allah sonumuzu hayretsin, bir daha göstermesin diyelim. Herkese de geçmiş olsun. Fransa ile devam edelim. Vakalar üç yüz binin üzerinde. Geçen hafta tartışmalı aşı kartı yasası parlamentoda onaylanmıştı. Bugün itibariyle yürürlüğe girdi. Artık on altı yaşından büyük herkes Fransa'da kafeye, restorana gitmek istiyorsa tam doz aşı yaptırmak zorunda. Sahte sertifika kullananlara verilen cezalar da ağırlaştırıldı. Sarkozy döneminin İçişleri Bakanı bir sene hapis cezası almıştı. Şu anda tutuklu. Şimdi de anket sonuçlarını değiştirmekten suçlu bulundu. Bir başka davadan dört ayı ertelemeli, on iki ay daha ceza aldı. Avusturya'da bugün yirmi beş binin üzerinde yeni vaka var. Şubat ayında zirve yapması bekleniyor vakaların. Zorunlu aşılama kararı geçen hafta mecliste onaylanmıştı. bir Şubat itibarıyla yürürlüğe girecek. Aşılanmayanlara ise on beş Mart'tan itibaren para cezaları kesilmeye başlanacak. Sağlık Bakanı buna rağmen insanları zorlamak değil, ikna etmek istiyoruz dedi. Hollanda'daki vakalar altmış beş bin bandında seyrediyor. Test kapasiteleri burada da zorlanıyor. Veri aktarımında da sorunlar var. Auschwitz toplama kampını ziyaret eden bir Hollandalı turist şaka olsun diye, şaka amaçlı olarak Nazi selamı verdiği için gözaltına alındı. Bu gibi konularda şaka olmaz. Bu haberler sürekli geliyor. Milyonlarca insanı katletmişler. Tarihin en büyük katliamı. Sen Nazi selamı verip Instagram'a fotoğraf atacaksın. Bu hiç komik değil.
Belçika'daki vakalar kırk dört binin üzerinde. Burada da hastaneye yatanların sayısında artış var. Sağlık Bakanları kronik hastalıkları olanların dördüncü dozu da yaptırmalarına yeşil ışık yaktı. Brüksel'de dün çok büyük bir protesto vardı. elli binin üzerinde gösterici önlemleri protesto etti. Çıkan olaylarda onlarca kişi yaralandı, yüzlerce kişi de gözaltına alındı. İsviçre'de ortalama otuz bin vaka var. Geçen haftaya göre yüzde on dört arttı. JobCloud firması bir araştırma yayınladı. Buna göre işverenlerin üçte ikisi işe alacakları yeni çalışanların aşılanmış olmasını tercih ediyor. yüzde onu ise aşılanmamış olmasını tercih ediyor. Daha önemlisi her üç kişiden biri salgın nedeniyle iş bulmanın zorlaştığını düşünüyor. Her iki kişiden biri ise kendini salgın öncesine göre daha mutsuz hissediyor. İngiltere'deki ortalama doksan bin, rakamlar iyiye gitmeye başladı. Başbakan Johnson Omikron dalgasını atlatıyoruz dedi. yirmi yedi Ocak itibarıyla İngiltere'de birçok önlemin kaldırılması planlanıyor. Evet, haberler bunlardı ve bugün yirmi dört Ocak acı olayların yıl dönümü. Çok sevilen sinema sanatçısı Fatma Girik hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin diyelim. Eski filmlerin hatıralarımızda çok güzel yerleri var. Onların en büyük kahramanlarından biriydi. Herkesin sevdiği bir isimdi. Sanki bir akrabamız ölmüş gibi üzüldük. İnsan her ölüm haberinde aynı şeyi düşünüyor. Ama dünyanın düzeni böyle. Yahya Kemal'in dediği gibi ölüm asrımızda eski hüznünü kaybetti. Sevdiklerim göçüp gidiyorlar birer birer. Ay geçmiyor ki almayayım gamlı bir haber. Kalbim zaman zaman bu haberlerle burkulu. Zihnim düşünceden dağınık, gözlerim dolu. Allah sıralı ölüm versin ama sırası gelmeden haksız yere, kalleşçe, haince öldürülen insanlarımız da var. Diyarbakır Emniyet Müdürü Gaffar Okkan ve beş polis memuru, aralarında çok sevdiğim bir arkadaşımın abisi de vardı. yirmi bir sene önce bugün şehit edildiler. Mekanları cennet olsun. Gazeteci Uğur Mumcu, herkesin örnek alması gereken muhteşem bir insandı, muhteşem bir gazeteciydi. bin dokuz yüz doksan üçte bugün bir bombalı suikastle katledildi. Ve işin acısı öldürüleceğini biliyordu. Evinin önündeki arabasına önce kendi binip çalıştırırdı, eşini ve çocuklarını sonradan getirip bindirirdi. Mehmet Ali Ağca yetmiş dokuzda askeri garnizon içindeki cezaevinden kaçırıldı. Uğur Mumcu bunun nasıl olduğunu yazdı. Uluslararası terör şebekelerini yazdı. Kontrgerillayı yazdı. Büyük yolsuzluk dosyalarını yazdı. Ama hiçbir gazeteci yazdıkları ve yaptıkları için öldürülmez. Yazacakları ve yapacakları için öldürülür. Uğur Mumcu, birileri Türk halkını Kürt halkına, Kürt halkını da Türk halkına düşman edici bir tuzak kuruyor. Yakında belgeleri açıklayacağım demişti. Açıklayamadan öldürüldü.
Bilgisayarını alıp götürdüler. İtfaiye geldi. Bombalı suikasttan arta kalan delilleri hortumlarla yıkadılar. Ve bir süre sonra Mumcu suikastı ile ilgili iki kişi yakalandı. Ama biz o tarihte tutukluyduk, cezaevindeydik, biz olamayız dediler. Resmi belgeler de onu gösteriyordu. Ancak belgelerle oynanmıştı. İçişleri Bakanı olabilir böyle şeyler demişti. Her şey üst üste konan tuğlalar gibi birbirine bağlı. Bir tanesini çekersen duvar yıkılır. Uğur Mumcu yolsuzluk dosyalarını, istihbarat sırlarını açıklamak zorunda değildi. Suya sabuna dokunmadan da yazı yazabilirdi. İsteseydik demişti, diplomalarımızı mor binlikler getiren birer senet gibi kullanırdık. Yazlık kışlık katlarımız, arabalarımız olurdu ve haklıydı. Ama öldürüleceğini bile bile mafyanın üstüne gitti, terör örgütlerinin üstüne gitti. Çok cesurdu. Bu hayatta çok cesur olmak da yetmiyor. André Comte'un bir sözü var. Bazı yetenekler ancak diğer bazı yeteneklerle bir araya gelirlerse anlamlı olurlar. Aksi halde kötülüğü derinleştirebilirler bile. Örneğin milyonlarca insanın ölüm emrini veren bir siyasetçi de cesur olabilir. Ve Uğur Mumcu hem cesurdu hem de iyi bir insandı. Yeteneklerini halk için kullanan bir insandı. Peki bunu neden yapıyordu? Dedik ya, isteseydi suya sabuna dokunmadan muhteşem bir hayat yaşayabilirdi. Vicdanlı, haysiyetli bir insan olduğu için bunu yapıyordu. Sokrat'ın bir hikayesi var. Ben diyor, bir odada nefret ettiğim biriyle yalnız kalsam, o odada başka kimse olmasa, ona zarar versem bunu kimsenin görme ihtimali olmasa, hatta diyor varsayalım o odada ne olduğuna Tanrı bile o esnada gözlerini kapamış olsa, yani inanç açısından bir ceza korkusu da olmasa, ben diyor yine de o kişiye zarar vermezdim. Çünkü diyor eve döndüğümde bir katille baş başa kalmak istemezdim. Bu Ümit Kıvanç'ın dediği gibi bir haysiyet meselesidir. İnsan kendisiyle baş başa kaldığında bunu iyi hisseder. Önemli olan başkalarının gözündeki değeriniz değildir. O şöhrettir veya itibardır. Önemli olan kişinin kendi gözündeki değeridir. Ve inanın bu değeri düşürmeye dünyadaki hiçbir nimet yetmez. En çok yaşayanımızın yüz yüz yirmi sene yaşadığı şu dünyaya biz neden gelmiş olabiliriz? Sabahattin Ali de bunu sorgulamış. İnsan dünyaya sadece yemek, içmek, koynuna birini alıp yatmak için gelmiş olamazdı diye yazmış. Daha büyük ve insanca bir sebep lazımdı. Herkesin varoluş sebebi farklı olabilir ve herkes insanca sebebi akşam başını yastığa koyduğunda kendi kendine bulabilir. Mühim olan önce herkesin içindeki o insanı bulup çıkarması. Hoşça kalın.